Neşko, bize şimdi Türk kahvesini ver bakalım nasıl yapıyorsun.
Şimdi ben Türk kahvesini vereceğim de ben bol kahveli yapıyorum.
Tamam olsun. Senin kahveni göre biz ölçü. Çay kaşığına
Bir, iki,
dur.
üç,
Bir, bir tanelik mi bu?
dört, hayır iki, dört.
Ha.
Bir de böyle
Beş tane mi koy?
beş ama kocaman, kocaman dört koydum.
He. Yani. Dolu dolu çay kaşığına dört tane. Ama çay kaşığına dolu. Biz orta içiyiz.
İki.
Heh.
Yeter mi? Üç mü atayım?
Üç at çok kahve koydum.
Çok kahve böyle oluyor işte benim kahve.
Heh.
Anne bak şimdi ha.
Yok. Acı olur diye dedim.
Az olunca da yal gibi oluyor kahve. Ben sevmiyorum.
Aha. Tamam. Yani iki şeker, dört kaşık ama dolu doluya dört kaşık çay kaşığının öyle yarım değil.
Evet. Dolu dolu. Tepeleme.
Silmeli, tepeleme. Çay kaşığı da büyük.
Ben şeyde çalışıyordum ya Burak Alüminyum'da.
Heh.
Yukarıdaki bürodan bana geliyorlardı kahve içmeye.
Değil mi? Kahven güzel çünkü ondan.
Nescafe'de Türk kahvesi de. Yemek yedikten sonra memurlar geliyordu yanıma Türk kahvesi içiyor.
Heh. Tabii. Her, her biri yapamayız çünkü bu kahve işini. Bir de tabii Neşko'nun elinden şöyle bol köpüklü olursa.
Bak bak köpük çökmüyor.
Aman nazar değmesin. Maşallah evladıma ya. Şuraya bak.
Ne kadar marif.
İkisi de aynı. Benim bir tanesi köpüklüyse bir tanesi köpüksüz. Hem de o kadar kahve koymuş. Niye öyle oluyor anlamadım gitti.
Sevgini katamıyorum.
Sevgi mi katmayız acaba?
Sevgini katman lazım anne.
E maşallah maşallah.
Döküldü birazcık.
Döküsün. O nazar. Şu köpeğe bak. Harika kız hanımın kahveleri. İşte yağmurda havamız ve kahvemiz.